Merhaba lan YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde de artık dünya leveli sekiz mi altı mı kaçtı bilmem neydi. Ondan artık daha da yükselebilecekmiş ve biz de bu yükseltme görevini yapacağız. Ve hadi başlayalım. Tabi hadi let's go. Neyse.
子供たち。
Şuradaymış bölge olarak. Direkt ışınlanabiliyoruz zaten buraya. O yüzden hadi gidelim. Şu dünya levelini bir arttıralım. Artık daha zor düşmanlar karşımıza gelsin. Lanet olsun, hiç sevmiyorum bu özelliği ama yani yapacak bir şey yok. Hadi başlayalım. Let's go. Şimdi diyor ki ateş olsun, su olsun, buz olsun, rüzgar olsun diyor. Yani şimdi rüzgarı falan da belki ayarlayabiliriz de. Hmm, yok, rüzgarı da ayarlayamadık. Böyle gidelim. Hadi let's go. Hatta yıldırım verecektim. Ondan da vazgeçtim en son. Canım mı azaldı benim ya? Hmm. Anladım.
僕をたたえよ。じゃじゃーん、世界を熱狂の渦に。
Artık yüz level'e düşmanlar. Fenaymış. Ulan be. Bu, bu dungeon'ı hatırlıyorum bu arada. Çok uzun zaman aldı. Bu arada bu seriyi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı falan unutmayın ha.
手を つなぎましょう。
Önemli şeyler bunlar. Hype tuşu falan da geldi bu arada. Eğer çok hype'lanıyorsanız ona da tıklayabilirsiniz.
落ちる。
Tıkla, yani tıklarsanız benim için çok iyi olur bu arada.
権限。
僕をたた
痛くしちゃうか。
いや、ここより登る。
はびこりなさい。私のお家にいら。
光り輝くがいい。
貫こう。はっと。せい。
落ちるがいい。権限。やっやっはっ。
お披露目だ。
痛くしちゃうかも。
Olmadı, başaramadım. Dur dur dur. iki, bir, bir, sıfır. Güzel. Önce birini indirelim.
月のように永遠なる。却下す。
Gayet güzel. Basitmiş bu. Ve dünya seviyesi dokuza çıktı. Hadi bakalım. Daha da yükselecek mi acaba? Şimdi dünya leveli dokuza çıktıysa zaten. Yani daha buna bir şey yapmıyorsak eğer. Bakayım bir. Ha, dokuza çıktı, daha da yapacak bir şey yok herhalde. E tamam. Kalsın o zaman böyle. Bu durumda hani neler olup bitiyor tarzı bir şeyler yapabiliriz. Çünkü hani aradan çünkü sekiz ay geçti son iki video öncesinden bu yana. O yüzden de yani bu süreçte neler oldu, neler bitti falan onlardan bahsetsem iyi olabilir. Hatta kamerayı falan kapatsam, gerçi yok. Aslında bir şeyler anlattığım için kamera açık kalsa daha iyi olur. Her neyse. Öncelikle biliyorsunuz zaten şu aşağıdaki yeni bölge geldi, Natlan bölgesi. Şurada gördüğünüz gibi Natlan bölgesinin gelmesiyle birlikte tabii oraya hiç gidemedim. Çünkü askere gittim. Askere gittiğim oradan gelene kadar işte böyle bir sürü video stoklamıştım gelene kadar yayınlansın diye. Ki bu da Mart'ın onunda mı ne bitecek işte videolar ki bu da bu demek oluyor ki Mart'ın on ikisinde falan yayınlanacak bu videoda. Neyse, bu süreçte işte Natlan'ı falan giremedim tabii ki de. Hani haberlerini falan okuyordum ama neler olup bitiyor falan. Bu sırada arkadaşım hesabıma giriyordu. Hani günlük görevleri falan yapması için. Onları yaptı. Bayağı bir karakter falan da aldı. Hatta o karakterleri göstererek falan başlayabilirim öncelikle. Şöyle göstereyim en aşağı inip. Şu karakterleri almış. Mavuika'yı zaten çıktığında söylemişti alayım mı diye, al demiştim ona. Sonra Dehya çıktı. Galiba bu Mavuika'yı isterken Dehya çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Kaska'yı aldık. Çünkü iki karakter de gayet iyi duruyordu. Yani uçma konusunda falan bayağı iyilerdi ki ben de uçma olayını seviyorum açıkçası bu oyunda. Ki bu karakterler de işe yarayan karakterler o açıdan. Neyse, Dehya çıktı, sonra Kachina çıkmış. Onu zaten Kachina'yı bedava da veriyorlar bu arada. Onu da alacağız. Daha tabii görevlerini falan yapmamız lazım. Ondan sonra Lanyan. Lanyan birinin kızı mıydı neydi bu karakter ya? Hiç hatırlamıyorum bunu. Neyse. Sonra Heizou yoktu bende, o çıktı. Bir de Ororon çıkmış. Ororon da garip bir karakter ya, bilmiyorum.
Neyse. Bu karakterler çıktı işte. Onun dışında Natlan'ı birazcık arkadaş açmış. Yani şöyle çok fazla değil. Böyle hatta yüzdelik olarak göstereyim. yüzde sekiz, yüzde yedi, yüzde üç, yüzde beş, yüzde altı şeklinde. Yani sadece muhtemelen şu ana kısımlar açılmış ve birkaç tane de ışınlanma noktası açılmış. Onlardan dolayı da işte zaten yüzde bu kadarlara ulaşır. Neyse bu bölgelere tek tek gelip yüzde yüz diyeceğiz zaten. Onlar ayrı videolar olacak. Ama şimdilik yani olabildiğince hiçbir şeye dokunulmamış Natlan'da. Belki birkaç tane belki hazine sandığı alınmıştır, bilmiyorum. Hiç onları sormadım açıkçası ama alınmış olabilir. Neyse burada görevler var. Önemli görevler var. Onları falan da yapacağız ama bakalım işte şuralarda çiçekler falan varmış. İşte level atlatma çiçekleri, onları da toplamaya çalışacağım olabildiğince. Yakın bir zamanda ki bizim Mavuika karakterini olabildiğince erken bir şekilde artık oyuna alabilelim. Onun dışında işte bir sürü wish var hala. Şurada kırk altı tane. Şurada da elli dört tane. Hatta burada elli beş tane wish var şu anda. Şöyle onu da alalım. Şimdi beş nokta dörtteyiz şu anda. beş nokta dörtte bu video yayınlandığında bu karakter olmayacak. Furina ile neydi? Kimdi ya? Virio olacaktı galiba. Galiba aynen aynen. Furina ile Virio olacak. Ki iki karakteri de istemiyorum açıkçası. Belki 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 Furina'yı güçlendirmek için yeniden alabilirim. Onun dışında da hani bu karakterlere falan basmayacağım zaten. Belki sonraki banner'da ne gelecek onlara bakmak lazım. Onlara basabilirim. Onun dışında çok bir şey olmayacak. Sadece şurada kırk altı tane var. Bu kırk altı taneyi açmak istiyorum ama. Çünkü yani şu karakter zaten standart banner'a gelecekmiş de bu karakter aşırı güçsüzmüş. Yani o yüzden de yani olmasını çok istemeyeceğim gibi, bilmiyorum. Belki güçsüz de değildir o kadar açıkçası. Tam bakmadım tier listesinde durumuna falan ama yani belki kötüdür diye ben şimdiden basacağım yani. Şöyle hadi let's go basalım. Belki birkaç tane sarı falan çıkar. Ve video daha güzel olur. Çöp çıktı gördüğünüz gibi. Bu arada sarı çıkar muhtemelen. Çünkü hani kırk altı tane var. Onu da geçtik. Bak burada sarı geldi bak. Gelmemiş. Hiçbir şey çıkmıyor bu arada. Bildiğin hiçbir şey çıkmıyor. Ama bak burada kesin sarı gelecek artık. Yani. Teşekkürler. Bakalım kim geldi. İçimde çok fazla böyle kim var biliyor musun? Çiçi çıkacakmış gibi bir his var dedim. Göklerin liri çıktı. Yani iyi, ne yapalım. Geri kalanlar boş zaten. Tamam, göklerin lirini de bir şeylere kullanırız artık. Buralarda bir şeyler çıkacağını zannetmiyorum. Sadece bir şey atayım da gitsinler.
Tamam. Şimdi bakalım nelerimiz oldu. Öncelikle şundan dört tane daha wish'imiz oldu. Çok güzel. Alamadım. Basamıyorum. Tamam, burada bir şey yok zaten. Şunda da bir şey yok. dört tane mi geldi? Tamam. İyi aslında iyi. elli dokuz wish oldu.
そのよう に私の瞳をじ っと見つめる のは やめた方が。
O zaten otuzlarda mıydı kırklarda mıydı ama yüz yirmilerde falan olması lazım işte. Bayağı iyi bir durumda aslında. Yani o da iyi oldu açıkçası. Ha, bu da sonuncuymuş.
何を見てしまう限らないからね。
Güzel, bunu da almış olduk. Ya bu durumda Furina'yı belki alabilirim. Bir dakika, Furina'nın yeni yetenekle takım yıldızı ne ki? Bakayım. Furina cümbüş havasını kullanırken yüz elli cümbüş kazanır. Ek olarak cümbüş sınırı da yüz artar. Hmm. Yok. Bilmiyorum, önemli mi değil mi? Ona bakmam lazım. Ondan sonra alabilirim belki. Ama neyse.
子供 たちは今 頃どうして いるだろう。
Genel olarak on dakika sürmüş be. Az sürmüş bu arada.
まあ、好 きに する。
Şurada bakayım, başka bir şey daha var sanki. Ha, bir karakter daha mı çıktı? Ha doğru, Kirara çıktı değil mi? Doğru. O kadar az şey çıkmış ki. Bu arada silah da çıktı. Çok doğru. Bu silahı Childe'ye vermiştik aslında. Childe'a daha doğrusu. Child mı? Child diye okunuyor değil mi? Bu saflaştırmasını yapabiliriz bence. Verelim gitsin. Çünkü zaten bir tane daha var. Hani acil lazım olursa bunu da kullanabiliriz. Ki zannetmiyorum artık çünkü beş yıldızlılarda gördüğünüz gibi hani kullanmadığımız beş yıldızlılar bile var artık. O yüzden yani çok da önemli değil. Ama neyse, onu da Childe'ye verdik. Childe'a, bilmiyorum ismi nasıl okunuyorsa artık ona verdik. Ama genel olarak böyle işte. Ya bu arada hani merak ediyor musunuz diye sor, yani bilmiyorum, belki askerliği falan merak ediyor olabilirsiniz. Yani genel olarak benim askerlik bayağı kolaydı açıkçası. Yani zaten ilk baştan şanslı olarak gitmiştim, denizci olarak gittim. Yani denizci olduğum için ekstra bir kolay oldu. Çünkü zaten denizcilerin hani ustalık yerleri neredeyse yüzde doksan deniz kenarı bir yere çıkıyor. Yani deniz kenarı bir yere olunca da zaten daha böyle tatil havasında geçiyor açıkçası. Ki onun dışında da hani sadece böyle Ankara falan var zaten. Farklı bir bölge olarak bu arada. Bari gelmişken şu Mavuika karakterini falan da göstereyim ya. Konuşma kısmını açmışken hazır.
無 論構わない。
Mavuika ile Kaska'yı alalım şuraya.
行こう。弾は装填した。
Chaska.
Yani benimki de açıkçası o yönden aşırı kolay oldu. Yani daha zor olabilirdi belki. Bilmiyorum. Yani muhtemelen daha zor olabilirdi. Çünkü yani gerçekten en kolaylardan biriydi benimki. Çünkü yani acemiliğe başladık. Acemilikte zaten bilgisayarcı oldum. Yani yazıcı deniliyor işte. Ondan sonra gittim ustalıkta yine bilgisayarın başındaydım. Yani hep bilgisayarın başındaydım açıkçası. Hani acemide tamam internete erişimim yoktu ama ondan sonra ustalığa geçince bilgisayarda internet falan da vardı. Yani haberleri falan okuyordum, yani takip ediyordum her şeyi. Rahattı o yüzden açıkçası. Zaten tatil yeri gibi bir yerdeydi yine. Sadece hani hava birazcık soğuk bir yerdeydi. Ama hani o kadar da soğuk değildi açıkçası. Çünkü hani hiç dışarıdan hiç dışarı çıkmadım yani. İçerideydim hep. Klimanın altındaydım o yüzden. Yani genel olarak her türlü de rahattı. Öyle yani. Genel olarak umarım yani herkes eğer yani yapacak olanlar varsa herkese aynı şansı nasip olur. Takdir ettim yani ben bunu genel olarak. Yani beklediğimden çok daha rahat geçti süreç. Açıkçası yapmak istiyordum böyle garip bir şeyi. Ve yaptım işte. Neyse. Böylelikle bitti işte. Yani şimdi anlatmak istediğim çok fazla şey var da. Yani çoğu kişi sıkılır bu tarz muhabbetlerden. O yüzden çok da yapmak da istemiyorum açıkçası. Çok konuşmak istemiyorum bu tarz konularda. Bir de hani bu tarz konularda böyle yasaklar falan da var ya. Çünkü şimdi ben nerede yaptığımı falan da söyleyemeyeceğim. Çünkü nerede yaptığımı söylersem orada yaptığım yerdeki komutanlara falan sorunlar çıkabilir. Çünkü hani ben söyleyeceğim böyle aşırı rahattı diye diyecekler ki siz niye bunları bu kadar rahat bıraktınız falan diyecekler belki. Bu tarz sıkıntılar olduğundan dolayı da ne yazık ki ya çok da konuşmak istemiyorum ki sansürlü konuşacaksam da zaten konuşmanın çok bir anlamı yok. O yüzden de yani çok da konuşasım gelmiyor açıkçası. Ama hani merak edenler falan olursa belki Discord'da falan konuşabiliriz diyeceğim. Bu arada öyle bir sıkıntı da oldu. O da çok önemli bir sıkıntı açıkçası. Discord kapandı, yasaklandı ve hala açılmadı ki ben gittiğimin ikinci ayında mıydı ne yasaklanması? Yani hala açılmadı. Beni aşırı şaşırtan bir durum bu. Çünkü ben şimdiye kadar açılır diye düşünüyordum. Böyle olunca şu anda arkadaşların hiçbiriyle konuşamıyoruz. Yani ben şu anda geleli yaklaşık iki hafta falan oldu. Hatta iki haftadan fazla oldu. iki hafta dört gün mü ne oldu? Ya buna rağmen hala arkadaşlarla doğru düzgün oturup konuşamadık yani. Bir kere sadece böyle dışarı çıkıp da konuşabildim. Düzgünce oturup. Onun dışında yani böyle bilgisayardan açıp sohbet edelim. Bir oyuna girelim. Bir muhabbet edelim. Bir belki M M O oynarız. Belki hani bir Yani ne deniliyordu lan? Adını unuttum be. Şu arkadaşlarla oynanan co-op oyuna. Co-op oyunu oynarız belki. Yok ama hiçbirini yapamadık açıkçası daha. O yüzden de yani kötü oldu bu. Neyse belki açılır. Umut ediyorum. Yani şu anda o yüzden size Discord'a falan da yöneltemiyorum. Yani Discord'da şu anda ölü durumda zaten. Yani ben de arada bir giriyordum askerdeyken de yok yani hiç ne olacak gibi değil açıkçası. Yani şu anda onu hiç canlandırmaya uğraşamam. Şimdi benim bir tane daha kanal var yanında, yazılım kanalı. Yani yazılım kanalı da bin aboneyi geçti şimdi. Onun için de bir Discord kanalı açmam lazım. Ama hiç açasım gelmiyor çünkü yani insanları nasıl toplayacağım ben de o Discord kanalına falan diye düşünüyorum. Ama neyse bir şekilde halledeceğiz ya bu süreçleri. Şimdi daha büyük sıkıntılar falan da var. Onlara da bakacağız. Bakacağız, bir şekilde çözeceğiz bunların hepsini. Ama neyse, bu arada karakterler falan güzel gayet. Bu bir de özellikle Natlan bölgesindeyseniz birbiri arasında geçiş de yapabiliyorsunuz. Böyle uçarken kaskaya geçiyorsunuz falan işte. Ondan sonra yeniden Mavuika'ya geçiyorsunuz. Böyle sonsuz uçuş falan sağlayabiliyorsunuz. O yüzden gayet güzel özellikler bunlar. Hatta şu Natlan bölgesinin bir girişine gidelim ya. Şöyle birazcık bakalım neler olup bitiyor o bölgede diye. Girişine değil de aslında şöyle daha tuhaf bir bölgeye gidersek eğer. Şurası iyi mesela çünkü şu Bursa çok fazla gitmiştim. Böyle olursa daha net bir şekilde de gösterebilirim. Neyse, sıkıntılar var işte. Onları da çözmek gerekecek. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Bu arada askere gittiğimde falan on kilo falan almış olabilirim. Hiç yani gerçekten çok saçma sapan bir şeydi. Çok fazla yemek vardı çünkü. Ve açıkçası yani abur cubur da fazla vardı. Fazlaca vardı. O yüzden onları da yiye yiye çok garip bir hal aldık. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda uçuyor mesela. Çat değiştirdik, uçmaya devam. Ondan sonra geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Hadi, hadi, hadi. Oo, hala uçuyor bu arada. Baya bol bol uçuyor ha. Dur bir dakika. Hop, uçmaya devam. Ha bir de enerjiyi de geri fullüyor böyle. Geçtik. Yeniden basalım. Enerjiyi de fullleyelim. Ha yapamadım. Aslında yapabilirdim de. Bak ya. Heh. Biraz daha yükselelim şöyle. Güzel. Uçsana be. Bazen böyle tuşları falan karıştırıyorum bu arada. Tuşları karıştırmasam öyle olmayacak da. Tuşları bayağı karıştırıyorum.
速攻で決める。
Çok verimli. Çok çok verimli. Hmm, Mavuika'nınki o kadar fazla sürmüyormuş. Hadi.
全弾発射。
Bu arada ultisini falan ilk defa görüyorum. Tam suya düşüyorduk bu arada. Ha. Yukarı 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 yukarı. Hop. Hayır, yukarıya devam, dur. Hadi. Heh. Mükemmel bu arada ya. Gerçekten şu uçma konusunda bayağı iyiler. Bu yukarıdakiler de güzelmiş bu arada. Neyse şu sesi birazcık daha açayım da kendime. Ama genel olarak güzel. Şurada Pokemon'lar falan da varmış. Hoşuma gitti. Bunları işte önümüzdeki bölümde falan bakarız artık. Şu an için değil ama dediğim gibi önümüzdeki bölüm olabilir. Şunlar neymiş? Toplanıyor mu bunlar böyle? Ha, bizim kristal özütüymüş be bu. Bu arada artık bir Claymore karakterimiz olduğu için daha çok böyle şeyleri toplayabileceğiz. Bu da verimli. Ama neyse, böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Discord yok ya, üf, ben bunu hep her seferinde unutacağım bu arada. Hadi görüşürüz. Ama belki sonraki zamanlarda izliyorsunuzdur ve o zaman da Discord vardır umarım ki.